Cengiz Han'ın ordularının bindiği ve dünyanın en büyük imparatorluklarından birisinin kurulmasında pay sahibi olan atların günümüzde hala hemen hemen hiç değişim geçirmeden Moğolistan'da yaşadığını biliyor musunuz? Moğol dilinde ata adu deniyor. Moğol atları kısa ve güçlü bacakları olan, görünüşünün mütevaziliği ile de hiç uyumlu olmayan bir at türü. Bugün Moğolistan'da 3 milyon Moğol atı var. Bu sayı ülkenin insan nüfusundan fazla. Moğol atı tıknaz ve kısa boylu ama çok güçlü bir hayvan. Ağırlığı 250 ila 270 kilogram arasında değişiyor. Boyu da genellikle 120 ila 145 santim arasında. Moğol savaşçıları, yelesi ve kuyruğu uzun ve gür olan Moğol atının ruhunun yelesinde olduğuna inanırdı ve o yüzden de atların yelelerini asla kesmezlerdi. Ayrıca bu atların kuyruk kılları da dikiş ipi yapımında kullanılacak kadar uzun, kaliteli ve güçlüydü. Moğol atları hiç ara vermeden 10 kilometre 4 nala koşabiliyorlar. Tabi bu arada bu atların geleneksel olarak nallanmadıklarını da söylemek gerekiyor. Moğol atı sadece uzun süreli ve uzun mesafeli 4 nala koşuları ile güçlü nitelemesine hak kazanmıyor. Özellikle Darkat Moğollarının bölgesinde yetişen Darkat atları yük taşımada inanılmaz bir güce sahip. 250 kilogramlık bir Darkat atı 300 kilogram yük taşıyabiliyor. Bu 4 Moğol atının koşulduğu bir yük arabası 2 ton yükü günde 50 ila 60 kilometre arasında taşıyabiliyor. Moğol atları feral, yani yarı ehlileştirilmiş atlar. Sürüler halinde doğada yaşıyorlar. Her at sahibinin isimsiz ama rengi, yaraları ve benzeri özellikleriyle anılan 10 veya 15 hatta daha fazla atı var. Atlar kendi belirledikleri otlaklarda otluyorlar. Eğer birkaç gün gözükmezler ise sahipleri onları arayıp buluyor ve geri getiriyor. Bu atlar kara kış soğuğunun ve çöl sıcağının altında ahıra alınmadan yaşıyorlar. Besin kaynakları da otlaklar. Bu yüzden de ekosistem ayakta kaldıkça bu atların bakım maliyeti de son derece düşük. Atların bu özellikleri nedeniyle Moğol ordularında çok yüksek sayıda süvari bulundurmanın maliyeti de çok düşük olmuştur. Dünyanın tümüyle ilk atlı ve en büyük ordusu da Moğol atının bu temel özellikleri nedeniyle mümkün olabilmiştir. Her bir Moğol süvari kendisine ait 5-6, bazen 20 Moğol atıyla savaşa gider, bunları yormadan ve belirli bir sırayla binerek her an diri bir atla savaşabilirdi. Cengiz Han ordularına ve imparatorluğa ait ulaklar ise 10 kilometre arayla sıralanmış at istasyonlarında at değiştirerek günde 75-80 kilometre rahatlıkla kat ediyorlardı. Yani aslında toplumun tümü atların tümünün yarı sahibi, atlar da doğanın ve ülkenin yarı sahibi gibi yaşıyorlardı. Şimdilerde sadece bu atların sürüldüğü bir Mongol derby yarışı yapılıyor.
Her yıl tekrarlanan bu yarışa dünyanın her yerinden kadın ve erkek yarışmacılar katılıyor. 30-35 yarışmacı Cengiz Han'ın ulak sisteminin esaslarıyla kurgulanmış olan yarışlarda yarışıyor. Ulan Bator'un 96 kilometre güneyinde başlayan son derece zorlu dayanıklılık yarışında 19 kilometre bir bant genişliğinde ve her biri diğerinin 40 kilometre mesafedeki at istasyonlarında at değiştirerek 1046 kilometrelik bir parkurun 8 günde tamamlanması amaçlanıyor. Derbi, 1000 atlık büyük bir organizasyon. 300'den fazla personel bütün parkur boyunca yarışın olabildiğince güvenli geçmesini sağlamak için çalışıyor. Moğol atları günümüzde ırkı korumaya alınmış at türlerinden birisi. Moğol hükümeti bu atları korumak için çok sayıda yasa çıkarmış durumda. Günümüz Moğolları ise bu atlara dedelerinden kalan en değerli miras olarak bakıyorlar ve atları kutsal kabul ediyorlar. At ırkının korunması için her türlü çabayı gösteriyorlar.